Arkadaşlar size dediğim gibi Baby oynayacağız ya da Tarfel de oynayabiliriz, bilmiyorum arkadaşlar. Burada şarjım da az olduğu için çok şey yapamayacağım. otuz dokuz şarjım var. O yüzden şu an bekliyorum. Açılmasın. Biraz benimki zor oluyor da. Yeni video yüklüyorum bu arada arkadaşlar. Yeni videom yüklenmesini bekleyin. Kesinlikle. Şu an Roblox biraz zor giriyor. Neye girsek bilmem. At kafasının şeyine girmiştik. Ona girmiyoruz bu arada. Hemen yine parkura girelim. Şuradan parkur yapalım. Şuradan ben parkur yapayım. Burada at kafasının yaptığı parkur çıkıyor. Burada değişik şeyler var. Aa, yerde lav var. Deneyelim mi arkadaş? Bence deneyelim. Yine deneyelim bakalım. Yerde lav var. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Rum, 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 rum. Bakalım nasıl bir oyunmuş, ben hiç denemedim. Bugün sizlerle birlikte tanık olacağız bu oyuna. Bakalım. Bana köpek kalırsa ben köpeği kurtarırım arkadaşlar. Köpeklere dayanamıyorum tabii ki de. Şimdi yerde lav olacakmış, o yüzden buralara çıkmamız lazımmış. Lav olacakmış. Ay düştük. Aa, ay öldü. Lav geldi ya. Biz öldük. Aa, ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Burası nasıl hatırladım. Böyle bir oyun. Böyle değişik lavlar falan geliyor. Şunun yanında da parkur yeri olacaktı. Bir yerde öyle parkur yapabiliyorsun ama ne taraftaydı hiç hatırlamıyorum. Çünkü oyun uzun zamandır girmedim. Bakalım burada bir yerlerdedir. Ben bu oyunu hiç denemedim. Ne burada benim Roblox'um yok. Ha bakın arkadaşlar, burada böyle örnek parkur böyleler. Nasıl yapabilirsiniz? Ay öldüm öldüm öldüm. Aman aman aman. Biraz zor bir parkur gibi. Ben bunu önceden doğru düzgün yapamıyorum. Ölüyordum ama artık ölmemek şart. Ay, ay nereye gidiyoruz? Ee, böyle bir yere gidiyoruz. En yüksek yere ağaç. Arkadaşlar bu ağaca çıkmamız lazım. Ama çıkılmıyor. Ağaca çıkılmıyor. Hep buraya oturmamız mı?
Kalkacak mı? Bak paraşütle çıksan. Burada en yüksek yer. Ay. Çay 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 çay. Ya da ev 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 ev. Ne olur ne olmaz. Şimdilik de eve geçeceğiz ama giremiyoruz arkadaşlar. Düşüyoruz. Şuradan şuradan bir yere gitsem. En azından burası daha olur. Ne olur ne olmaz. Şu çatıya çıkacağız. Ağaca kimse çıkamamış. Çünkü ağaca çıkılmıyor. Ev ev vardı burası. Ay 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 ay. Öleceğim. Ay arkadaşlar ölmüyorum. Canım da gitmiyor. Hiç anlamadım ben. Ha, ah bitti. Kazandık. Burada hiçbir şey olmaz ki. Yok istemez. Uçulmuyor bunda. Uçulmuyor. Bu uçmak için değil. Gebermek için bence. Bu arkadaşlar her şey Robux istiyor ya. Benim Robux'a ihtiyacım yok. Benim galiba kaç liram var? Ay points seksen points'e ihtiyacım varmış. Benim de seksen points'im yok. Neresi? Uy. Uy, en yüksek yer şurası. Hiçbir şey görünmüyor. Robux var mı? Var. Bayağı da olmuş arkadaşlar. beş geçe bırakacağım çünkü bitti. Aa! Geberdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunu tank etmiş olduk. Bugün videom bu kadar da.
Alo efendim Esma teyze.
Şu an tam el geçe bitireceğim.
Ha Ecmel sen mi aradın buradan?
Hmm. Görüşürüz.
Tamam. Ya telefon.
Evet, kapatamadım.